Bir başka görünce düştüm ben aşka. Çıtı pıtı bir ne de olsa.
Şarkı ne alaka lan? Evet izliyoruz bakalım arkadaşlar. Bak bu edit çok iyi.
Almanya'dan selamlar.
Aysima soyadım ne? Veli.
Efendim?
Parlar.
Çok iyi değil mi lan?
Kederi al tutsam sıcacık ellerini. Sana olan aşkım ebedi.
Ayda. Şarkı da mükemmel bu arada. Bugün sizlerle beraber berat efe Parlar ve sevgilisinin TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl edit videolar varmış. Hiç uzatmadan videoları izlemeye geçelim. Başlayalım. Şunların güzellikleri peki. Ver tanrım geri ver. Çok yakışmıyorlar mı lan? Yani Berat'ın sevdiği çok belli zaten. Kız da seviyor. Çok tatlılar bence. Evet.
Kırgınım kendime.
Kendime. Evet bu neymiş? Çok tatlılar oğlum ya. Bakın. Başka videoya geçtik. Her neyse. Kokusunu içine çekiyor lan kızın. Çok iyi. Evet bu neymiş? Bile beni yüreğimden atamam. Oğlum çok iyi lan. Ayda burada da kokusunu içine çekiyor. Gerçekten çok seviyorlar birbirlerini ya. Yüreğimden atamam. Oğlum bayağı iyi ya. Devam ediyoruz bakalım. Yani ben bunları izleyip moralim bozuluyor.
Hep sana
Şöyle bir aşk, şöyle bir aşk.
Hep sana çıkıyor bu yollar.
Çıkıyor bu yollar. Evet, izliyoruz.
Gece yine gönlüme doğdu.
Evet o.
Gidiyoruz gördüğüme doğru.
Bu arada yani editler de mükemmel bu arada. Yani onunla demeden geçmeyeceğim.
Oldum, sebebini sordum durdum ah.
Hayda, şarkıyla fotoğrafların uyumu.
Yerime başkasını koyduğuna, yenisini ne çabuk buldum. Gece
Mutlu ya. Evet, bakıyoruz.
Bazen işte hediye alıyor bana.
O da bana alıyor.
Yok, ben sana almıyorum.
Nerede almıyorsun?
<laughs> Çok iyi lan.
Almıyorum.
Kolpacı.
Almıyorum.
<laughs> Kolpacı.
Almaz olur mu?
Almıyorum.
Sevgilimle şu kadar samimi olsam.
Yalan bu arada, almıyorum.
Yok alıyor.
Alınca da kabul etmiyor.
<laughs>
Bir tane kabul etti. Bir tane istedi de daha doğrusu.
Neyi?
Yalan mı?
Yalan.
Ayıp ayıp. Özür dilerim sevgilim.
Ay, çok iyi lan.
Şu an benim en büyük doğrultusunu kapatıyorum. Çünkü odaklanamadım.
Yapma.
Çok hoşuma gitti bu şarkı.
Tam bir Alvin değil mi arkadaşlar? Kız senin neyin?
Kankisi.
Amcam.
İki bölüm birden Veli'ye hu. Hu.
Bu.
Oo.
Berat'ın Aysima'ya evlilik teklif etmesi yok mu?
on yedi yaşında olması dışında bir sıkıntı yok.
Ettin mi?
Etti.
Oha lan. on yedi yaşında mı?
Ne dedin?
Berat on sekiz yaşında diye biliyorum. Kız da on yedi. Yani kız da çok tatlı lan bu arada.
Yes.
<laughs> Bu büyük bir yalan bu arada. Hayır dedi.
Evet izliyoruz bakalım arkadaşlar. Bak bu edit çok iyi.
Almanya'dan selamlar.
Aysima soyadın ne? Veli.
Efendim?
Parlar.
Hala eskisi gibi.
Çok iyi değil mi lan? Evet arkadaşlar, Aysima Veli'nin TikTok'undayız şu anda gördüğünüz gibi.
Kederi az tutsam sıcacık ellerini. Gözlerine başkası bakamaz
Ayda. Şarkı da mükemmel bu arada.
olurum seni. Unuturum derdi kederi az tutsam sıcacık ellerini.
Evet. Bence güzeldi. Devam ediyoruz bakalım. Çok tatlıymışız demiş. Elinde siyah bir nokta var galiba. O ne lan? İçinde. Evet.
Soramazsın'ın yeni bölümünde Berk'le birlikteyiz. Berk bir paranoyak. Merhaba Berk.
Merhaba.
Hoş geldin. Soram
<laughs>
Her anım sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda hatun Porsche ben direksiyon.
Çok iyi lan.
Her anım sanki kombat yaptım yine.
Berat editi beğendi diyor. Hadi bakalım. Bana ver. Bana aşk ver. Tanrım ver. Çok samimiler lan bu arada. Evet.
Ama duruşa bak, heyecandan konuşamam. Patlatsam olur ama zor katlanmak sonucunda. Onlar tilki.
Bir ara ayrılmışlar falan filan diye öyle bir şeyler dediler ama hani daha dört saat önce video attılar oğlum. Ayrılmazlar inşallah. Niye ayrılsın oğlum? Yakışıyorlar birbirlerine. Siz ne düşünüyorsunuz? Devam edelim bakalım. Yani birbirlerine de çok yakışıyorlar. Yani çok iyi bence. Devam ediyoruz.
Ne o? Ne o? Ben. <laughs> Yani.
Yardıma düştü. Çok iyi lan.
Hediye attım. Teşekkür ederim.
İyi biliriz biz her dövüşü. Karanlıktan korkmayız. Kara bizim adımız. Vur, kır, haykır.
Kırk bir.
Duyulsun namımız. Pençe, Y, D, S, Ç, P.
Bence.
<laughs>
Aysima soyadın ne Veli?
Efendim?
Parlar.
Şimdi hayırlı işler. <laughs> Gayet güzel. Çok iyi oğlum ya.
Hazırız. Şimdi. Hadi.
Gece gibi canlı aydınlanır bir gün.
Yani. Hediye atacağım, ismimi okur musun dedi. Atmana gerek yoktu aslında ama toz kopa...
Geçti. Toz koparan toz koparan ya. Belki sen varsın diye.
Sen varsın diye, belki duyarsın diye.
Beni anlarsın.
Bir başka görünce düştüm ben aşka. Çıtı pıtı bir ne de olsa batma.
Şarkı ne alaka lan? O o o bana ver.
Ya Allah'ım beni affet ya. Ben neden aşık olmuyorum derken birine aşık olmak istiyorum ya. Aa, gözlerim aşık oldu. Affet Allah'ım. Kalbimi versem kalbine girsem.
Seni alıp kaçacağım İnşallah.
Ölürüm
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bu videolar hakkında? Yani sizce yakışıyorlar mı? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Ekrandaki videolara tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.